Evet arkadaşlar, merhaba. Hoş geldiniz. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim. Ve bir ufak hazırlık yaptım videoya başlamadan önce ama hemen bu konudan, ünsüz benzeşmesi konusundan başlamayacağım ki zaten biz bu konuyu okulda işlemiştik ama ben sizin için bir ufak hatırlatma olsun istediğim için bu konuyla başlamayı tercih ettim. Ee, ben hemen buradan başlamayacağım. Ben biraz daha geriye gitmek istiyorum. Biz ilk önce <clears throat> ses bilgisinden konuşmaya başlamıştık. Demiştik ki Türkçe'de bizim alfabemizde yirmi dokuz tane harfimiz vardı hatırlarsak. Ve em, bunların bir kısmı sesliydi. Biz bu harfleri sesli ve sessiz olarak ikiye ayırıyorduk. Hatta ben size önce sessiz harfleri sormuştum. Siz de hemen sekiz demiştiniz ama halbuki onlar sesli harflerimizdi. Bizim sekiz tane sesli harfimiz var. Ve yirmi bir tane sessiz harfimiz var. Bunları sayarsak en kolayı sessiz harfler, e, sesli harfler. E, A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunlar bizim sekiz tane olmak üzere sesli harfimiz. Bu harflerin dışında kalan yirmi bir tane harfe de biz sessiz harfler diyoruz. Ve biz konuşurken sizinle bu sesli harfleri ikiye ayırmıştık demiştik. Bunların bir kısmı kalın, bir kısmı ince. Kalın olan ünlü harflerimiz, yani sesli harflerimiz de şunlardı. A, I, U ve O. İnce olanlarsa E, İ, Ü ve Ö. Ee, bunun dışında bir de bizim yirmi bir tane sessiz yani ünsüz harfimiz vardı. Biz bu ünsüz harfleri de yine ikiye ayırmıştık. Demiştik ki e, ünsüz harflerimizin bazıları yumuşak, bazıları sert. Sonra hatta dedik ki şimdi yirmi bir tane ünsüz harf var. Şimdi nasıl sesli harfleri ve sessiz harfleri ayırırken önce az olanı öğreniyoruz. O zaman burada da önce az olanı öğrenelim. O zaman sert ünsüzler için bir kodlama vermiştim ben size. Demiştim ki bunların aralarına, ben yazmadım tabii çünkü siz artık biliyorsunuz. Bunların aralarına bazı sesli harfler getirdiğimizde buradan bir kodlama çıkıyor. Hatta ben kodlamaya uyacak şekilde yazdım sizin için. Fıstıkçı Şahap. Aslında Fıstıkçı Şahap diye birisi yok. E, ama biz bu harfleri sert ünsüzler olarak kabul ettiğimiz için e, Fıstıkçı Şahap diye birisi varmış gibi bir kodlama, yani sanki bu birinin ismiymiş gibi bir kodlama oluşturmuşuz ve bu oluşturduğumuz kodlamadan yola çıkarak Diyoruz ki bu harflerin, bu sert ünsüz olan harflerin dışında kalanlar da yumuşak ünsüz oluyor. Yani bu harflerin dışında kalan harfleri bunlar sertti, bunlar yumuşaktı, o bu hangisindeydi diye tek tek ezberleyene kadar Fıstıkçı Şahap kodlamasında bulunan ünsüz harflerin siz sert ünsüzler olduğunu bilin. Bunların dışında kalanların da yumuşak ünsüz olduğunu bilin. Zaten ayırt edebileceksiniz. Sonra dedik ki biz e, konuşurken ve yazarken bu harfleri bazı değiştirmeye, olayları, bu harflerin başına bazı olaylar geliyor ve biz bunlara ses olayları diyoruz. Şimdi ses olayların ilkini biz ünsüz benzeşmesi, diğer bir ismiyle ünsüz sertleşmesi, bu konuyu biz zaten işledik ama ben tekrarlayalım, bir hatırlayalım istediğim için ufak bir özet niteliğinde size bir anlatacağım kısaca. Şimdi ben size dedim ki eğer ki ünsüz benzeşmesi ya da sertleşme bir yerde ünsüz sertleşmesi görürseniz zaten onun o sesin yumuşakmış, sertleşiyor olduğunu anlarsınız. Ama bir yerde ünsüz benzeşmesi kelimesinin kendisini de görürseniz o zaman burada sizin anlamanız gereken şey yine aynı. Bir ses yumuşakmış, onun başına bazı olaylar gelmiş ve sertleşmiş. Zaten şurada da bir kodlama vardı hatırlıyorsanız. Ketçaptı ama bizim bu ketçapımız bildiğimiz ketçaplardan değildi. Neydendi? Fıstıktandı. Yumuşak harfler sertleşiyor. Ama bunların başına ne geliyor da sertleşiyor? Şimdi şöyle. <clears throat> Önce hangi harfler neye dönüşüyormuş onu bir görelim. Sonra bu harflerin başına ne geliyormuştu buradan buna dönüşüyorlarmış onu görelim. Bizim yumuşak harflerimizden şu dörtlüyle çok işimiz olacak. Yine onları ele alıyoruz. Mesela B harfi. Biz B harfini P'ye dönüştürüyoruz. Ç, C harfi. Yumuşak ünsüzlerden olan C harfini Ç'ye dönüştürüyoruz. Hatta hatırlasanız eğer demiştik ki C, Ç'nin neyi demiştim ben size? Siz de hemen bana demiştiniz ki kardeşi. E tamam işte. D'yi de T'ye dönüştürüyoruz. G'yi de K'ye dönüştürüyoruz. Hatta bu G ve K için de demiştim ki ben size. Şimdi bu bunun kardeşi ise o zaman G de K'nin neyi olur? Şimdi G'nin kardeşi nedir? Yumuşak G. E, o zaman G'nin K neyi olacak? Kuzeni. Hatta hmm, Alper. Evet. Alper demişti ki amcaoğlu. Biz de oy birliğiyle gülerek kabul etmiştik. G, K'nin amcaoğlu. Ve bu yumuşak harflerimiz bu şekilde sertleşerek bazı olaylar başlarına gelerek sertleşmek zorunda kalıyorlar. Bakalım nasıl sertleşiyorlarmış. Mesela biz çiçek örneğini ele almıştık. Demiştik ki Öyle bir kelimeniz olsun ki bu kelimenin son harfi, bu kelimenin son harfi bizim sert ünsüz olarak belirlediğimiz bu fıstıkçı şahap kodlamasında bulunan harflerden bir tanesiyle bitmiş olsun. Bakıyorum, çiçek, K harfi. Fıstıkçı Şahap'ta var mı K harfi? Var. O zaman fıstıkçı Şahap'ta varsa çiçek kelimesi sert bir ünsüzle mi bitmiş? Evet, güzel. O zaman bu bilgi benim cebimde. Şimdi bunun başına bir şey gelmiyor. Bunun yanına eklenen ekin başına bir şey geliyor. Ben çiçek kelimesine den ekini ekliyorum. Den. Ten tan diye ek eklemiyorum bakın. Den diye bir ek ekliyorum. Şimdi bu sert, bu yumuşak. Şimdi biri sert, biri yumuşak oldu. Ne oldu bunu birleştirsem ben? Çiçek den oldu. Biri sert, biri yumuşak. Ben size demiştim ki hiç sert yanında yumuşağı ister mi? Onlar bir kere anlaşamazlar. E ne olur? Sert olan yumuşağı kendisine benzetir ve sertleştirir. E ne oldu? Bak, kendisine benzetir ve sertleştirir. E ismin her anlamı da aynı şekilde ortaya çıkmış oldu. Sert olan yumuşağı kendisine benzetir ve sertleştirir. Bak, D T'ye dönüştü. D T'ye dönüştü. Ben şimdi çiçek den diye yazamıyorum. Bu bir yazım yanlışı oluyor. Çünkü ben bir ses olayına o zaman uymamış oluyorum. Ama çiçekten diye yazdığımda o zaman buradaki yumuşak harfi sertleştirmiş oluyorum. Ki bunu K harfi yapmış oluyor. Çünkü K harfi fıstıkçı şahap içerisinde bulunan ünsüz harflerden bir tanesi. Bu şekilde sertleştirerek çiçekten olarak yazabiliyorum. Ya da mesela Türk kelimesine C eki gelmiş. Şimdi bakıyorum. Türk kelimesinin sonundaki harf nasıl? E bir sert ünsüz mü? Evet, çünkü neden? K harfi fıstıkçı şahap içerisinde bulunan sert ünsüzlerden birisi mi? Evet. O zaman K harfinin yanına gelecek olan, yani Türk kelimesinin yanına gelecek olan yumuşak ünsüzlerden birisiyle başlayan bir ek. Mesela ne gelmiş? C harfiyle başlayan C eki gelmiş. E o zaman biz bu C ekini getirdiğimizde okuyorum. Türkçe. Böyle bir şey var mı? Hı hı. Yazım yanlışı olur ki bu zaten tek başına evet bir özel isim ama bu şekilde özel isim olsa da olmasa da bu sertleşme veya benzeşme olayını gerçekleştirmeden yazarsanız bu bir yazım yanlışı olur. Ve biz ne yapıyorduk? Sert yanında yumuşağı istiyor muydu? Hı hı.
O zaman ne yapıyordu? Onu sertleştirerek kendisine benzetiyordu. Bak, yumuşak harf olan C harfi sertleşerek kardeşine dönüştü. Ç'ye dönüştü. Yumuşak olan C harfi sertleşerek Ç'ye dönüştü. Bunu yapan ne? Buradaki sert olan K harfi. Çünkü K harfi sert bir ünsüz, sert yanında yumuşak olan bir harfi istemez. Ne yapıyor? Sertleştirerek kendisine benzetiyor. Sertleştirerek kendisine benzetiyor. Ve son olarak çalış diye bir, çalışmak diye bir kelimemiz var. Şimdi kelimenin kendisine bakıyorum. Sonundaki harfi ne? Mek, mak alıyor olması onun sonundaki harfin Ş olduğu anlamını değiştirmiyordu. Yani biz demiştik ki çalışmak. Şimdi ben bakıyorum bunun sonundaki harf ne? Mek, mak, evet bu çizgi bu anlama geliyor ama bunun sonundaki harf mek, mak diye yazmış mıyım ben onu? Benim çalışmak diye buraya mak olarak yazdığım kelimem de var. Evet, onu yazsaydım o zaman sonundaki harfi K olurdu ama şu an sonundaki harfi Ş harfi. O zaman ben şu an sonunda hangi harf yazıyorsa onu ele almak zorundayım. Peki sonundaki harfi Ş. Şimdi bakıyorum. Ş harfi fıstıkçı şahap içerisinde bulunan sert ünsüzlerden bir tanesi mi? Evet. Peki ben bunun yanına yumuşak ünsüzle başlayan bir ek getirdiğimde bakıyorum. G eki. G harfiyle başlayan gan eki. Yumuşak ünsüzle başlayan bir ek mi? Evet. Şimdi gan ekini bu sert ünsüzle biten Ş harfi sert ünsüzdü. Sert ünsüzle biten kelimenin yanına yumuşak ünsüz, yumuşak ünsüzle başlayan bir ek getirmiş miyim? Evet. O zaman ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Çalış, gan. Olmadı. Çünkü neden? Benim çalışkan diye bir kelimem yok. Böyle yazarsam yazım yanlış yapmış olurum. Bir de ne? Buradaki sert yanında yumuşağı istemiyor. Kulağımı tırmalıyor zaten söylerken. O zaman benim bunu ne yapmam lazım? Sertleştirmem lazım. Ne yapıyorum? Sert yanında yumuşağı istiyor mu? İstemiyor. Ne yapıyor? Kendisine sertleştirerek kendisine benzetiyor. Ne yapıyor? Sertleştirerek kendisine benzetiyor. G, G kelime, G harfi burada ne oldu? Sertleşerek kuzeni olan K harfine dönüştü. O zaman birleştiriyorum. Çalış kan. O zaman şimdi bu artık doğru yazılmış bir kelime. Ee, ünsüz benzeşmesi, sertleşme diğer ismiyle konumuz bu kadardı. Ee, bu konuyla ilgili zaten ufak bir hatırlatma yapmak adına çekmiş olduğum bir ders videosuydu size. Umarım hatırlamışsınızdır. Bundan sonraki videoları yine ders anlatımı, yani ses olayları üzerinden devam ettireceğim. Birkaç konumuz var yine. Ee, daha sonra görüşmek üzere diyeyim. Kendinize iyi bakın.